Hi bro.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bugün ilginç bir video çekiyoruz. Şimdi kendi mahalle kasabımıza geldik.
Bayağı ilginç.
Buranın en uygun etini alacağız. Ve bir restoranta gidip
Orada da pahalı bir et yemeye çalışacağız.
yani oranın en pahalı etini soracağız.
Pahalı, en pahalı etini yiyeceğiz. Yani en uygun etle en pahalı eti yiyin. Bunun arasındaki tecrübeyi size aktaracağız.
Bunu yine sizin için kıyaslamasını yapıyoruz.
Evet.
Şimdi kendi kasabımıza giriyoruz.
Gel baba.
Merhabalar abi.
Selamünaleyküm abi.
Abi şimdi bize tavada pişirmedik. Böyle yaydım, yaydım böyle.
Tüpte pişireceğiz, tavada şu kadarcık bir şey.
Hani böyle attığın zaman çıs.
Ben size çok güzel düve antrikotu veriyorum.
Diyor artık o.
Peki biz bunu keseceğiz mi abi?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten etin özü sulu olması. Yani eti kestiğinde,
Evet.
Mahallemizin
piştiğinde etin rengi pembe olması lazım.
Evet, mahallemizin kasabı da.
Bak mahallemizin emektar kasabı da bu şekilde katılıyor ve
Aynen. E diğer türlü yani bizde yani Türk olarak böyle bir usul yok bizde.
evet, az pişmiş değil mi?
Aynen.
O kültür yeni geliyor değil mi abi?
Ama gerçekten etin tadını alabilmeniz için eti az pişireceksiniz.
Proteini falan.
Dedim mühürleme olayı gibi. Yani iki tarafını pişirdikten sonra etin içi sulu kalacak. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Hadi şimdi tavada etimizi yapıp yiyelim.
Evet arkadaşlar, etlerimizi aldık, evimize geldik.
Evet şimdi etimizi aldık, eve geldik ve eti pişirmek üzere de bir tane tüp aldık. O tüpün üstünde teflon tabii.
Harbi mi?
Aynen!
Yansın geceler.
Evet, şimdi etimizi...
Elini yıkadın mı bile?
Aha.
Bilal elini yıka lütfen.
Sen benim onun devamını çektiğimi görmedin mi?
Ağzından çıkıyor, o nasıl duman çıkıyor ağzından?
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey oluyor oğlum.
Köşede.
Kısık oğlum, yandı baksana.
Kızmamış, kızmamış. Kanki kızmamış.
Koy bakayım nasıl kızmamış.
Al.
Hani?
Kızmış mı?
Sesi duymuyor mu?
Ya kızmamış diyorum sana. Ver bile.
Salak tüp, mal tüp, hadi kız.
Bu tüpün psikolojisini bozdun ya. Az pişmiş olsun. Az pişmiş yapayım mı?
İçi sulu mu?
Sulu olacak biraz.
Sen niye hep videolarda sürekli beni bir evlendirme şeyindesin?
Bilal yaşın geldi Bilal,
Az önce bir Atakan evlendi.
Hadi o.
yapacak bir şey yok. Kaç yaşındasın?
yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi sekiz
Kaç? Bir daha söyle. Bağırarak. Kaç? Oha! O nasıl bir yaş lan?
yirmi sekiz yaşındayım.
Sen bizim kanalın abisi misin?
Hayır. Hadi.
Neyse. Kardeşim.
Ya beni bir sal ya. Allah hadi.
<laughs> Nasıl psikolojisi bozuldu?
Ne, ne darladın ya? Ne darladın ya?
Yaştan dolayı nasıl psikolojisi? Elleri çatlamış bak yaştan bak. <laughs>
Bırak ya.
Ve her taraf et kokmaya başladı.
Koksun ne güzel işte. Atakan salona piknik tüpü kurmuşsun. Burada pişiriyorsun, bana laf ediyorsun ya. Bu mangal başka mangal. Param olsa ben alsam.
elli T L'lik etimizden.
Sen bu etten anlıyorsun ya.
Evet.
Nasıl yapmışız?
Ya ama etin az pişmesi gerçekten güzel ya. Önemli yani.
Bu da az pişmiş.
Evet. Yorumunu alalım Bilal.
Birazcık e, sert çiğnemede bir e, sıkıntı yaşıyorum.
Hı hı.
Ama tad olarak bence güzel.
Tadı olarak çok güzel bence.
Ben doya doya et yedim diyebilirim. Yani şunun tamamını yeseydim doya doya et yemiş olurdum. elli T L değil mi abi bu?
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi gidelim mi diğer et yerine?
Bu bence gayet iyi abi. Üstümüzü değiştirelim.
Ben ıslandım ya burada şu mont falan.
Evet, şimdi Gürkan Şef'e geldik ve buranın
En pahalı etini yiyeceğiz.
Etiler'de.
Bakalım kasabımızın etinden sonra, bizim mahallenin kasabının etinden sonra bakalım buranın eti nasıl olacak?
yani en fazla ne kadarsa onu yemeye çalışacağız. Bakalım ne kadar olacak.
Çekim yapabilir miyiz?
Tabii ki buyurun, rica ederiz. Çok seviniriz.
Bir, bir şey diyeceğim. Gürkan Şef burada mı?
Evet, buradalar efendim.
Görebilecek, yani gö- gelir mi yanımıza?
Tabii ki e, kendilerini çağırayım. Şu an toplantılar, hemen çağırıyorum efendim.
Şimdi abi biz buranın en pahalı etini yemek istiyoruz.
Ya şöyle bir şey var abi. Sınır ne kadar mesela en pahalı da var mı?
Ee, Gürkan şefimizin e, spesiyeli var efendim. Çok nadir şekilde hazırladığı bir üründür.
Evet.
Arzu ederseniz kendisiyle çekileyim.
Menüde yok mu buranın?
Sizlere hazırlasın efendim.
Gürkan Şefimiz gelecek mi buraya? Mesela eti verirken, servis ederken vesaire.
E, normal e, şartlarda şu anda toplantıda fakat sizin için çağıracağım efendim.
Eyvallah, çok sağ ol.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Yani normal bir et istiyoruz.
Ya et, et ne kadardır ya?
Bir şey diyeceğim. Bence sınır koyalım.
En...
beş bin diyelim. Şey yap.
Bizi burada pak yapmayın da. Hadi
beş bin.
Yine kredi çekmeyelim yani.
çıkal buradan çıkar buradan çıkabilelim de yani. Benim ta beş bin oğlum, beş bin et mi olur, deli misiniz siz ya?
Yani beş bin liralık et gelse bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Ne bileyim oğlum, donatırlar bir şey olur.
Servisle her şey dahil beş bin. Sonuçta beş bin lira ne bileyim belki yoktur, mümkün değil.
Ya bir tane et beş bin lira değildir.
Adama bile on bin deyince şey oldu.
Oğlum geçen kurbana girdik biz. Dana beş bin lira.
Değil mi? Dana ne kadar? beş bin lira.
beş bin lira falan.
Kaç kilo çıkıyor et?
Ya bu da iki yüz kilo çıkar mı?
iki yüz kilo.
Bir dakika, yedi kişi yedi yok hayır hayır.
otuz beş kilo falan çıkar lan.
yüz elli kilo falan çıkar.
yüz elli kilo.
yüz elli kilo çıkar.
Çok iyi lan, manyak mısın? yüz elli kilo imkanı yok ya.
Salatalar geldi. Kesin bu salata bin iki yüz elli T L vardır.
Bu ne?
<laughs>
Efendim, et suşimiz efendim.
Sushi'ye benziyor bu.
Dövülmüş.
Evet, sushi miydi?
Et sushi.
Ben salata
Evet.
Çiğ et mi bu abi?
zannettim.
Evet, çiğ, çiğ etten yapılıyor. Dö- Dövülmüş bonfile eti. Tuz ve karabiberle marine ediliyor. İçerisine Japon turpu salatalık,
Evet.
Çok özür dilerim.
marul,
Sen böyle deyince kaç para oluyor abi?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tuz ile marine ediliyor dendiği zaman bir <laughs> iki bin lira
iki bin lira arttı değil mi?
Ya onu diyorum işte.
olmadı.
Ben de yiyebilir miyim?
Taşlandırıyoruz deyince bir üç bin lira oldu sanki.
tabii ki susam, antep fıstığı ve parmesan peyniriyle taçlandırıyoruz efendim.
Ben de soslamadan değişiklik olsun.
Karıştırmanın da mı ücreti var?
O zaman bırak abi sen.
<laughs> Biz hallederiz.
Sen bırak abi, sen bırak, sen bırak.
Ciddi karıştırmanın ücreti mi var abi?
Bırak abi.
Yok, o latife yapmaya çalıştım.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Abi Latife deyince de sanki bir beş yüz lira daha gelmiyor mu?
<laughs> Kelimeler de.
Şaka yerine Latife dedi, beş yüz lira geldi mesela.
Yeni bir ürünümüz.
Müdürüm bu nedir acaba?
Steak tartar efendim.
Tartar.
Steak tartar.
Peki şunu söyleyebilir misiniz? Dal kalkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
O çok zor, çok zor.
Ve bu laftan sonra bizi dışarı atmadığınız için <laughs> size teşekkür ediyoruz.
Bu, bu da mı et abi?
Yani İçinde karabiber, Worcester sos, hardal ve yumurta ve sarısı var efendim.
Nasıl? Worcester sosu Büyük Britanya'dan mı getirdiniz?
Doğal olarak o Manchester o.
Worcester. Hayır, Worcester da İngiltere'de.
Worcester.
Sen bilirsin.
Bol tutur evet.
Gerçekten sen müşteri çekersin be abi buraya hani.
Evet. Çok kibar bir adamsın.
Çok kibar, böyle güler yüzlü.
Teşekkür ederim.
Ayhan Kalaycı.
Bir şey oluyor.
Bir şey geliyor ama.
Vay. Başka yere mi geliyor?
Serdar Bey.
Ha buraya mı geliyor?
Bir şey söyleyeceğim. Yok, bu şey Dudu'nun şeyi değil mi bu?
Bulut var burada. Ha, birazdan burayı şeye çevirecek, şatoya çevirecek. Ejderha meyvesi mi o acaba?
Passion fruit efendim.
Bu yenebiliyor mu?
Passion fruit mu?
Dragon Fruit. Siz bilmezsiniz.
Passion.
Nasıl?
Şeysin.
Ama dragon fruit şey, bunun tane tane olmayanından.
Passion, passion fruit ailesinden meyvemiz.
Bu nedir?
Strawberry bitter. İçinde nar...
Neymiş? Bir, bir daha söyleyebilir misiniz?
Biz Tayland'a gittik de yedik bunlardan.
Bir dakika. Bir daha söyleyebilir misiniz?
Evet, strawberry bitter. Bu egzotik efendim.
Ha.
Egzotik.
Egzotik.
Evet. Tadına bakarsanız içi... Ben söylemek istemiyorum. Siz hissedin neler hissedeceğinizi.
Elinizden içmek de bir başka zevk olacak.
Lütfen rica ederim. Sadece sizin için yapıyorum.
Ayhan Bey.
on yedi bin liralık parfüm sıkmış. Ben sana söyleyeyim.
Ayhan Bey, ben de tadabilir miyim efendim elinizden?
Ayhan Bey'in on yedi bin liralık parfüme var.
Peki Fatih eksik kalmasın, o da çok egzotik.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel. Çok.
Ayhan Bey bir de kendi elimden içebilir miyim? Bakayım değişiyor mu?
Tabii ki buyurun, rica ederim.
Sizin elinizden içmeye devam etmek istiyorum.
O ne acaba?
Müdürümüz bunu da tanıtıyor.
T-bone steak.
T-bone.
T-bone.
T-bone steak.
Bu şey değil mi ya? Ee, Tom ve Jerry'de hani köpeğin ağzında tuttu.
Köpeğin eti mi? Pirzola.
Aa, aynen lan.
Evet, zaten her hep oralardan anımsıyoruz.
Evet. Değil mi?
Sonunda kavuştuk ona.
Evet. Herkes bunu cayır cayır yemek istemiştir. Ben şu anda yiyeceğim.
Sonunda kavuştuk ona. Bir tarafı New York steak, diğer tarafı bonfile.
Amerika bölümünü yiyebilirim.
Tabii ki buyurun. Şöyle yanınıza koyuyorum.
Çünkü Amerika vizeyi kaldırdı. Ben onu bir yiyeyim de bir görsün. Bu taraf mı Amerika?
Evet.
New York orası.
New York. Tamam, Amerika, New York. Şu vizeyi nasıl kaldırdılarsa.
Orta pişmiş.
Orta bir.
Tavsiye ediyoruz. Ortadan orta iyiye doğru.
Yani şimdi ben onu bir...
Ben de o zaman bonfile tarafından bakayım.
Ne burası?
Ne çatal değilmiş bu.
Bonfile.
Bu şeymiş.
Normalde hiç bıçak kullanmaz Bilal. Biraz yabancılık çekti, kusura bakma.
Rahat hissedin lütfen.
Eliyle yer Bilal normal.
Burası evimizin arka bahçesi.
Hmm. Çok güzel bir laf söyledi.
Vay, oradaki ince lafı duydunuz mu?
Şu anda çok güzel bir laf söyledi.
Ben de alabilir miyim abi?
Atakan ondan azıcık verebilir misin bana?
Hayır.
Daha yumuşak
Ben de sana veririm.
Hayır.
bölümü.
Aa evet, bunu şef abi.
Abi biz et istemiştik ama.
Şef geldi.
Evet.
Aa.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Video çekmemize bir sakınca yok herhalde ama.
Yo.
Sağ olun.
Özel ürünü siz mi istediniz?
Evet.
Evet.
İki.
Can Fanus da geldiği için herhalde bu size Evet.
Hazır mısınız?
Ya bir, bizim şu zamana kadar yediklerimizin hepsi ikram mıydı? Biz onu öğrenmek istedik.
Ne oldu da görünmüyor ama.
Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Hazırız.
Evet.
Karar anı.
Evet.
Bu
Bu mu abi?
mu? Hani pahalı doyuruculuğundan değil galiba, değil mi?
Spesiyel. Yani,
Hayır, tabii ki. İçerisindeki protein değerinden.
Protein değerinden.
Ee, bunu yediğiniz anda muhtemelen sadece ee, birkaç hafta canınız kırmızı et istemeyebilir.
Allah Allah.
yani istemeyebilir derken hani bu bütün değerini karşılamış olacak. Bir haftalığını karşılamış olacak yani bir tane et.
Evet. Birkaç hafta. Evet.
Allah Allah, ben çok merak ettim.
Üçümüz bölüşsek acaba iki gününü mü karşılamış olur diye düşünüyorum.
Şu anda tabii ki üç kişisiniz. Üçünüz bölüştüğünüzde ee, bir, bir hafta götürür sizi.
Peki bu etin fiyatını öğrenme ihtimalimiz var mı bizim?
Şefim aynen bu etin fiyatını öğrenebilir miyiz acaba?
Benim ağzımdan mı duymak istiyorsunuz?
Vallahi çok iyi olur çünkü <laughs> mekanın sahibi sizsiniz.
Yani siz söylerseniz daha iyi.
Güzel.
Estağfurullah, mekan sizlerin yani. Bizim misafirlerimizin her zaman ee, beş bin T L.
Estağfurullah, sağ olun. Sağ olun. beş bin lira. Şu
Evet.
Ama
Şey,
kadarcık et beş bin lira.
sizin kendisi...
Bu evet, bu e, her zaman yok.
ya şey sormak istiyorum. Biz beş bin lira dedik ama biz üst limitimiz beş bin lira dedik. Hani beş bin yüz lira gelse biz
Ya artık orasını şey yaparız, öderiz ama
Çocuk biraz şey oldu.
beş, hani biz beş dedik ama
beş bin liralık et yani.
Benim bıçağım gel- gelebilir mi lütfen? Benim bıçağım.
Evet.
Kendinize özel
şu
Evet.
ait bıçağınız da var.
altın mı acaba?
Evet.
Bu bize mi kalıyor?
Bu sizin.
Altın mı?
Evet.
Bizim mi oluyor?
Evet, sizin.
Ben alayım mı onu?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Dur sen.
Biz, bak burada kavga etmeyelim arkadaşlar.
Ben.
Evet, o yüzden bir anı hem.
Değil mi şefim?
Evet.
Bundan üç tane alsak ya biz. Bir tane veriyorsunuz müşteriye bize.
Ee, bir tane.
Ha, o zaman.
Bir tane.
Çünkü
Etin ruhunu aldı sen değil mi?
bir saniye.
Şefin fiyat artıyor herhalde böyle.
Bir.
<laughs>
Etin ruhunu aldı çünkü.
Bakın.
Vallahi şu an dört yüz beş yüz protein daha gitti içine etin.
Eyvah eyvah.
Vay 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 vay. Kimin daha çok biraz daha proteine ihtiyacı var?
Benim.
Ben kısa kaldım biraz.
Bir şey söyleyeyim, ben bunu yiyemem ki şimdi beş bin lira.
Vitaminsizsin diye sana verdi Atakan.
Çok teşekkür ederim. elli T L'lik bir et denedik. Şimdi dedik beş bin T L'lik bir et deneyelim. Ama
Peki.
Unbelievable.
Efendim?
Unbelievable.
Unbelievable.
Believable.
Believable. Bu arada elli T L'de et yaptım dediniz.
Evet.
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 Kendiniz mi pişirdiniz?
Evet.
Evet.
İyi misiniz mangalda,
Kendimiz pişirdik.
Biz çok iyiyiz bu konuda.
ette, evde, tavada?
Ya şeyde tüpte yaptık bize tavada.
Tavada yaptık biz onu.
Tavada. Döküm tavada mı?
Tavada.
Teflon mu?
Kafamıza göre bir tava.
Yani oradan evimizde bizim naçizane. Kendim
Pazardan alınmış.
Peki. Benim bir programım var. Beyaz T V'de her pazar günü saat
Biliyoruz, izliyoruz biz onu.
Biliyorum.
on iki kırkta. Teşekkür ederim. Çünkü e, arkadaşlarım sizin geldiğinizi söyledi,
İzliyoruz, denk geldim yani.
Bizim de var takipçilerimiz.
söylediklerine ben çok mutlu oldum. E, ben de YouTube kanalınız var.
Evet.
Evet.
Kaç şu an kaç oldu?
İki buçuk milyon.
İki buçuk milyon abonemiz var.
Aboneniz var iki buçuk milyon.
Evet.
Evet. Vay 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 vay.
Maşallah. Maşallah. Vay vay vay. O halde.
Sağ olun.
Evet.
O halde şöyle bir şey yapalım mı? Sizin için de uygunsa.
Buyurun.
Bu pazar günü
Tabii.
Evet.
Beyaz T V'de Mangal Savaşları'nda buluşalım mı?
Ben birinci olurum yalnız.
Buluşalım.
Ben söyleyeyim.
Süper olur.
Ben birinci olurum kardeşim.
Ben yenerim.
Nasıl yani?
Ben et, ette bir markayım ben.
Bence süper olur.
Ben ben biliyorsun benim et işinde nasıl olduğumu biliyorsun.
Ben mutfakta bir markayım. Mutfakta herkes beni tanır.
Et işinde nasıl olduğumu biliyorsun.
Mutfak dediğim akla geliyorum ben.
Ben susuyorum çünkü susanlar daima kazanır.
Pazar günü saat on iki kırkta Beyaz T V'de Gürkan Şef ile Mangal Savaşları'nda Kafalar var.
Biz sizden bir ricamız olsun.
Atakan lütfen. Evet, dinliyorum.
Bizim takipçilerimizden dört kişiyi burada ağırlayabilir misiniz? Bizim e, biz karşılasak.
Hani şey babında hani beş bin lira verdik hadi o da olsun gibi bir şey oldu.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu ben yapıyorum.
Tamamdır.
Yok yani onu biz şey yapalım.
Takipçilerinize. Hayır, hayır, hayır.
Tamam o zaman e, sizden olsa tamam peki sizden olsun.
Olmaz.
O zaman dört takipçimizi burada misafir.
Evet. Burada.
O zaman yarışmadan sonra oluyoruz.
Evet. Yarışmadan sonra siz ne zaman isterseniz hemen ee, bizim ee, müdürümüz Ayhan Bey'le iletişime geçerler.
Evet.
Fatih dört kişiyi nasıl seçeceğimizi buradan
Tamamdır, bitti.
E, etle ilgili en iyi yorumu
belirliyor muyuz?
Evet, en iyi yorum atan etle ilgili.
atan atan kişi dört kişiyi.
Evet, hayal güçlerini zorlasınlar.
Tamam, o zaman Ayhan Bey seçebilir mi o yorumlardan
Yani aynen.
Yani ama o yok, o yani siz seçin.
dört kişiyi?
Siz diyorum.
Tamam biz
Tamam
Tamam biz seçelim.
Siz, çünkü sizin onlar takipçileriniz, sizi takip ediyorlar severek.
tamam biz seçelim. O zaman biz bu videonun altına etle ilgili en iyi yorum atan dört kişiyi seçiyoruz ve e, Gürkan Bey de dört kişiyi burada ağırlıyor.
Burada ağırlık.
Tabii ki en güzel, en güzel boğaz manzaralı hem de V I P, V I P odamızda ağırlayacağız.
V I P'de
O kadar da şey
Lütfen.
Oyda.
yapmasaydık. V I P.
Hayır, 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 hayır.
Peki tamam V I P olsun.
Sağ olun. V I P
öyle olsun.
V I P'ymiş.
odamızda ağırlayacağız. Lütfen boğaz manzaralı.
Çok sağ olun.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Gürkan
Peki.
Çok sağ olun.
Bey. Geldiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yok, rahatsız olmayın lütfen.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
Şey hesabı.
Evet biz hesabımızı alabilirsek.
Tebrik ederim.
Evet büyük an.
Evet, evet.
Ayhan Bey, biz sizi çok seviyoruz biliyorsunuz.
Ee, üçümüz küçük bir YouTube kanalımız var.
Ayhan abi biz şimdi seninle burada samimi olduk. Şu kadarcık parçaya beş bin vermeyelim. Gözünü seveyim. Sen o yere indirim indirim falan bir şey.
Biz Allah aşkına biz şöyle bir şey istemedik ki. Bir aramız.
Şurada yiyeceğim mi?
Sizin için gereken yapılacak.
Yiyeceğim tabii, ben o paket, şunu paket
Ben
Tamam.
yaptırabilir miyim?
Sizin için diye gerekeni yap.
Sizin için gereken yapılacak.
Oğlum o kısmı ne kadar biliyor musun? Hisse senedi orası.
Biliyor musun?
şu
iki bin üç yüz T L.
Onun için paket,
anda bir beş yüz T L var orada.
iki bin üç yüz T L.
şunu paket yaptırabilir miyiz?
<laughs> Onu eritsen ne kadar çıkar acaba?
Bir şurada bir altın var.
Hesabı oradan ödeyeceğiz Atakan.
İki sunumu.
Beni ilgilendirmez. Yemin ediyorum sana.
İki sunu. Oğlum bunun altın ne kaç para eder ki bu?
Kanki onu eritsek ne kaç gram acaba? Bir bak, tarttın mı elinde böyle? Aranızda şey diyenler de olacak. beş bin T L verilir mi ete diye. Bu gerçekten bir spesiyel ürünmüş. Yani özel müşterilerine.
Biz her gün vermiyoruz tabii ki de yani.
Yani biz gelip de burada beş bin T L şuna verip kimse yemez. Ama bu spesiyel olduğu için böyle bir ürün geliyor.
Ben şu an açık konuşayım, benim zoruma gitti yani,
Benim ömür, ömrümde ilk defa.
Ha şimdi
açık
Benim de zoruma gitti.
şöyle, biz her gün elli T L'lik et yediğimiz için elli T L'lik eti tercih edeceğiz.
konuşmak gerek. Benim şu an çok zoruma gitti açık.
Ama genel şartlarda buraya dört kişi gelince altı yüz lira para ödüyormuş herhalde. Ya bu da çok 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 über büyük bir para değil tabii
Tabii aynen.
Bu zaten menüde olan bir şey değil.
ki. Yani.
Ya tabii.
Keza bir et, bir dana yeniliyor burada altı yüz lira para veriliyor ama bu çok spesiyelmiş.
Tabii. Özel bir kesim. Gürkan Şef'in özel getirip kestiği için orası herhalde beş bin lira.
Bu arada gerçekten bu yarışma da muhtemelen bu pazar on iki kırkta yayınlanacak. Pazar günü on iki kırkta da Beyaz T V'de izleyelim.
Aynen lan.
İlk defa televizyona çıkacağız değil mi?
T V'ye de İlk defa değil canım.
Yarışacağız. Yani televizyonda yarışacağız.
Ha, yarışma olarak
Yarışma yapacağız.
Mesela Bilal çıktı bir kere de.
aynen. Biz de çıktık oğlum hep beraber.
Nerede yarıştık lan?
O T V sekize çıktık ya biz.
Aa, hesap geliyor.
Ben lavabo.
Bilal.
Tabii Bilal, aynen aynen.
Bilal.
Ha.
Buraya gelir misin?
Gel gel. Tamam o espriyi geç.
Lavabo.
Bilal lavaboya geç.
Sıkıştım ama.
Ben de bakabilir miyim?
Şunu.
Kaç?
Abi altı yüz yirmi beş ne?
Bir şey söyle. Mutfak ne tarafta? altı yüz yirmi beşi de kırptığınız için çok teşekkür ederiz.
Önemli bir miktar şu an benim için.
altı yüz yirmi beş T L Bilal. altı yüz yirmi beş T L büyük
Çok çok büyük bir para değil mi?
Büyük büyük söyle. Büyük
bir miktar ya.
Güzel bir indirim yani.
büyük söyle.
altı yüz yirmi beş ya ağzımdan çıkarken.
beş bin altı yüz yirmi beşte ben diyemiyorum, yoruldum çünkü.
Çok fazla. Mesela beş bin küçük bir rakam söyle.
Hiç.
elli T L'lik mi et, beş bin T L'lik mi et diye sorarsanız bize kalırsa her gün elli T L'lik yiyebileceğimiz için elli T L'lik.
Kend... Kaldı ki kendi ellerimizle yaptık kardeşim.
elli T L. Ya tabii şöyle bir şey var.
beş bin, ha, beş bin T L'lik et iyi mi?
Çok bir şey söyleyeyim, beş bin T L'lik et de çok güzel. Çünkü niye?
Ya et çok güzel.
Onun özel sosu, şunu bunu iki üç yıl dinlendirilmiş bir et yani, anladın mı?
Şimdi bir hafta et yemeyeceksiniz diyor. Ben bir yıl yemem. Çünkü beş...
Bir yıl hani aynen.
Yani.
<laughs> Yani bunu verdikten sonra zaten bir yıl yiyemezsin.
Tabii elli T L'lik et de doyuruyor yani, böyle bir şey var.
Bu arada arkadaşlar sizden dört kişiyi de e, burada ağırlayacaklar. Yoruma e, atmayı unutmazsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Videoyu beğeni, beğenir misiniz? <laughs> Kendinize iyi bakın.
Lütfen artık.
Bay bay arkadaşlar.
Artık lütfen bir beğenelim. Söyle, söylemiyoruz ama yani yani.
Kendinize iyi bakın.
Umut kamerayı kapatsana.
Kapat,
Tamam kanka.
Kapat.
kapat beş bin.
<laughs>
Soğuk suyla kapatayım mı?
Bir şey diyeceğim.
Bayağı mutlusun. Fatura da alabilir miyiz biz? Artık K D V.
Tabii ki hemen hazırlıyorum.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
İsterseniz sizi ön tarafa alayım. Buyurun.
Tatlı falan var mı?
Biz burada su içsek.
Tabii ki tatlı ikramımız olacak.
Tamam, tatlı ikram varmış. Otur.
Tabii ki.
Otur Bilal. üçe böl. beş bin altı yüz üçe böl.
Ya zaten üçe bölüyoruz gerizekalı.
Böl.
Ekrana
bin beş yüz.
Altı, altı yüz çektirdin mi? Oğlum altı yüz indirim
ya alırsın
beş
ya, indirim,
haftaya.
bin altı yüz çekti.
indirim yapmışlar altı yüz.
Hadi yazda beş bin altı yüz mü çekti?
Ha.
Hani beş bin çekecek.
Vallahi beş bin altı yüz çekti.
Bakayım.